Herkese merhaba, ben Ali Efe Dincgez. Bugün e, gene bir yeni bir ülkeyle tanıştırayım sizinle, Hollanda İmparatorluğu. Hayır, krallığı, krallığı. Çok karıştırıyorum, pardon. Hemen Hollanda'ya bakalım. Resmi adı Hollanda Krallığı. Nüfus on beş milyon yedi yüz otuz dokuz bin. Yüz ölçümü otuz yedi bin üç yüz otuz kilometre kare. Yönetim şekli parlamenter monarşi. Din Hristiyanlık, dil Hollandaca ya da Flemenkçe olabilir. Başkent Amsterdam, para birimi Gulden, önemli kentler Rotterdam, Leiden, Utrecht, Eindhoven. Karayolları dokuz iki bin, dokuz, doksan iki bin, dokuz iki bin pardon, doksan iki bin beş yüz yirmi beş kilometre. Eğitim beş on altı yaş zorunlu. Kişi başına milli gelir yirmi beş bin altı yüz otuz beş dolar. Kişi başına günlük kalori üç bin yetmiş sekiz. Bebek ölüm oranı binde altı virgül beş. bin kişiye düşen T V sayısı ise dört, dört yüz doksan beş. Şimdi Hollanda ile ilgili birazcık bilgiler öğrenelim sizinle. İlk yerleşimleri milattan önce on bin yılında rastladığı Hollanda toprakları tarih boyunca Flemenk ülkelerinin bir parçası olmuştur. Orta Çağ'da bu bölgede Katolik kiliselerine bağlı soylular tarafından kurulmuş devletler vardır. on altıncı yüzyılda Avusturya ve İspanya'yı yöneten Habsburg Hanedanlığı Krallığı egemenliğine giren Hollanda, kahramanca çarpıştıktan sonra bin altı yüz kırk sekiz yılında bağımsızlığına kavuştu. on yedinci yüzyıl Hollanda tarihi açısından altın bir yüzyıl oldu. Keşif gezileri sonucunda Brezilya, Rusya, Batı Hint Adaları, Hindistan, Çin ve Japonya ile ticaret yapmaya başlayan Hollanda bu konuda Avrupa'nın önde gelen ülkelerinden biri oldu. Aynı zamanda bütün dünyada çok sayıda sömürge elde, el, ele geçirdi. Uluslararası alanda İngiltere ile girilen ticari rekabet dört, dört deniz savaşına sebep ola, oldu ve sömürgelerin çoğunluğu kaybedilmesiyle son buldu. Almanya tarafından işgal edildiğinde Hollanda kendini İkinci Dünya Savaşı içinde buldu. Savaşın yaralarının onarılması için başlatılan ekonomik girişimler Philips gibi çok uluslararası markanın yaratılmasıyla yol açtı. Bisiklet. Hollanda düzlük bir ülke olduğu için ulaşımda bisiklet kullanımı çok yaygındır. Birçok yerde özel bisiklet yolları vardır. Küçük bir bilgi vereyim arkadaşlar. Hollanda'daki insanlar e, yurt dışına çıkmadıktan önce dağın ne olduğunu bilmiyorlar. Full düz bir düz bir ülke. Dağ yok. Ovalar var ve platolar var. E, devam edelim biz. Toprak kazarabası. Hollandalılar yaklaşık on ikinci yüzyıldan beri toprak kazanmakla uğraşmışlardır. Kurtulacak bölge ilk önce bir setle çevrili, daha sonra su kanallarıyla pompalanırdı. Günümüzde birçok örneği kalan yer değirmenleri bu amaçla inşa edilmişti. Daha sonra kurtul-, kurtulan bu bölge temizlenir ve tarıma açılırdı. Bu topraklara polder adı verilmektedir. Hollandalılar bin dokuz yüz otuz ikide otuz iki kilometre uzunluğunda bir set inşa ederek IJsselmeer bir iç göl haline dönüşmüşlerdir. IJsselmeer değişik bir adı var.
Çiçekçilik. Hollanda topraklarına sonradan gelen lale tohumuyla başarıyla değerlendirilmiş ve dünyanın en önemli lale üreticisi olmuştur. Lale yayında birçok çiçeğin yerleştirildiği Hollanda bu çiçeklerin önemli bir kısmı yurt dışına satmaktadır. Coğrafi yapı. Bir zamanla bir zamanlar toprakların beşte ikisi sularla kaplı olan Hollanda, yapılan uzun ve sistemli çalışmalar sonucu topraklarını genişletti. Kumullarla kaplı olan kıyı şeridi deniz seviyesi altında olan Hollanda bir düzlük ülkesidir. Şehirler. Kanallar boyunca sırlanan evlere akarsu, ağaçlı caddeler ve kanallarıyla Hollanda kentleri olağanüstü bir güzellikle sergiler. Her türlü altyapı sorununun çözdüğü, çözüldüğü kentler hareketli ve canlı yaşantılarıyla birçok insan için cazibe merkezidir. Ekonomi. Belçika ve Lüksemburg ile birlikte Benelux ülkelerin oluşturulan Hollanda ve Avrupa'nın en güçlü ekonomilerden birine sahiptir. Sınırlı topraklarda dünyanın en verimli tarımının yapıldığı Hollanda, ticaret ve sanayi alanında oldukça gelişmiştir. Ülkenin başlıca ihraç ürünleri gıda maddeleri, tütün, içki, kimyasallar, metal ve tekstil ürünleriyle doğalgazdır. Resmi sanatı. Hollanda <coughs> dünya çapında ressamlarıyla tanınan bir ülkedir. Rembrandt, Frans Hals, Vincent van Gogh ve Piet Mondrian bu ressamlardan bazılarıdır. Peynir ve hayvancılık. Hollanda tüm dünya peynirleriyle ünlüdür. Çeşitli peynirler üretildiği Hollanda'da diğer süt ürünleri ve hayvan bes besi besiciliği de oldukça gelişmiştir. Hollanda'da yetiştirilen Holstein inekleri dünyanın birçok ülkesindeki çiftlik çiftçiler tarafından tercih edilmektedir. Hollandalılar geleneksel giysileri içerisinde peynir